Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber kaanstyle'a ve Efe Berke skin'i nasıl alınır, yani karakteri, yani böyle skin bildiğiniz. Bakın hele ilk önce şu alttaki şu uygulamayı yüklüyorsunuz. Bakın hele tam şu tuttuğum uygulamayı yüklüyorsunuz bakın. Hatta etrafta gezeyim göremeyenler için. Evet hele bunun şimdi altındaki şeyi not alın. Hadi bakalım, ben sizi bekliyorum. Not aldıysanız arkadaşlar hemen şöyle giriyoruz. Şimdi hala gördüğünüz gibi burada böyle bir ekran çıkıyor. Böyle bir tane karakterimiz var. Hele bakın buraya mesela ne diyoruz? Ben hemen şöyle diyeyim. Kaan. Şöyle siteyle bastığınız zaman kaanstyle diyor. Bak hala burada oluşuyor kaanstyle şey. Hadi oluşsana lan. Hadi lan. Hadi oğlum bak yalan söylüyor gibi olmasın. kaanstyle. Neyse hala galiba kaanstyle'ı ben almıştım da sonra hala bir adına bakıp size gösteririm. Efe Berke. Efe Berke olur yani. Olmuyor lan. Sonra ondan gerçekten olman lazım kardeş. Ana niye olmuyor lan? Lan çek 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 çek. Ana galiba hala bukta kaldı. Bir daha deneyelim. Her şey si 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 si. Hı, tamam. Şöyle bir geç. Skin gir. Dene bakalım şimdi. Hemen şöyle bir deneyeyim. Kaan Kaan Style'a. Kardeşim dalga mı geçiyorsun benimle lan? Lan. Evet. Kaan Style'a gelmedi. Videoyu kessem mi acaba? Hep senin yüzünden. Hadi şu anda öldüm acaba. İki tarafı da aynı anda basarsanız ne oluyor? Oha. Hadi hadi baktı bırakacağız. Efe Berke yazacağız. Efe. Bak olmalı. F. Ya Efe. Ber. Evet gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Allah seni ne yapmasın lan. O kadar da anlatıyorum anlatıyorum bir gelmedin ha. Er. Berke. Ile gördüğünüz gibi böyle çıkıyorlar. Neden şöyle şöyle bir. Sonra elle şu savaş skin'e bastığınız zaman bunu kaydediyor ve elle Minecraft'a girip bu skin'i kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Kaan Style'ımız burada. Hatta arkasında Türk bayrağı var. Ve arkadaşlar şimdi Efe Berke'yi alalım.
Hele şükür, hele şükür lan. Hoş, gene şöyle girelim. Galiba çok hızlı basıyorum lan. Dalga mı geçiyorsun benimle? Kaanstyle alıyor, Efe Berke'yi de alıyor. Heh, gördüğünüz gibi. Ama hala Efe Berke böyle görünüyor da gerçek oyunda oynayınca arkadaşlar şu saçı sağdaki gözünü kaplıyor. Tabi hala Efe Berke küçültülemiyor. Yani ben nasıl küçülttüklerini anlamadım. Ee, hadi Efe Berke bak da kal Efe Berke. Hadi Efe Berke. Kalmıyor lan. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi size Efe Berke ve kaanstyle skinleri nasıl alınacağını gösterdim. Hala adlarını yazın olur.